Fatih Sultan Mehmet İstanbul'u fethettikten sonra bir Ramazan ayında iftar sofrası hazırlatır. Sofra tam da cihan padişahına yakışır bir şekilde hazırlanmıştır. Yok yoktur sofrada. Ezan okunur. Sofranın en yaşlısı da Molla Gürani'dir. Osmanlı terbiye sistematiğinde sofradaki en yaşlı ilk lokmayı alır. Sofrada padişah da olsa fark etmez. Beklerler Molla Gürani'yi. O belli ki sofranın ihtişamından rahatsız olmuş, elindeki tesbihi la havle diye çekmektedir. Molla Gürani de 2 metrelik heybetli bir adammış. Akşemseddin ise gülen bir adammış. Allah da Fatih'i böyle dengelemiş işte. Gülen tarafı Akhoca, hiddetli tarafıysa Molla Gürani'ymiş. 5 dakika geçmesine rağmen Molla Gürani'den hala tık yok. 7-8 dakika daha geçmiş. Kanı kaynayan genç sultan dayanamamış. Efendi Hazretleri, soframızda haram lokma bulunmaz. Buyurun taam edelim demiş. Sanki bu cevabı bekliyormuş gibi huşu içinde dönerek Molla Gürani şu cevabı vermiş. Ümmete haram olan Mehmet'e ne zaman helal oldu? Senin idare ettiğin milletlerde böyle sofralarda mı iftar ediyorlar? Senin inandığın peygamberin en iyi iftarı 3 hurmaydı. Dördüncüsünü bulduğunda misafir çağırırdı. Sen kimi taklit etmeye çalışıyorsun? Eğer Bizans imparatorunu taklit etmeye çalışıyorsan işte imparatorluğu bu gösteriş yüzünden yıkıldı. Onun peşinden gidersen sen de devlete zeval olursun. Evet, bu uyarının ardından sofrayı kaldırtır ve bizim bildiğimiz çanak çömleklerde iftar yaparlar. Burada ince bir mesaj var arkadaşlar ya da kalın, nasıl anlarsanız anlayın. Devleti yönetenler asla israf içinde olmamalılar. Kıyafetlerine de dikkat etmeliler, siyasetlerine de. Gösteri anlamına gelen her şeyden sakınmalılar. Evet, kıssayı anlatmak benden, hisseyi çıkarmak sizden. İyi ki varsınız.